Her hizmetin bir karşılığı vardır.
Aman efendim, sen emrettin de biz kusur mu ettik?
Tam 600 bin liraya ihtiyacım var.
Aman ağam, şaka mı ediyorsun?
Ne şakası lan? Kasabalı baş kaldırdı, yetiş!
Niye borcunu vaktinde ödemedin lan?
Çok sıkışığım Recep. Bir büyüklük edip borcumu bir ay ertelesen.
Banka mıyız lan biz? Ben borcu erteleyeceğime sen parayı bul.
Nasıl bulayım?
Ev malzemesini alırken niye borcunu vaktinde ödemedin lan?
Çok sıkışığım Recep. Bir büyüklük edip borcumu bir ay ertelesen.
Banka mıyız lan biz? Ben borcu erteleyeceğime sen parayı bul.
Nasıl bulayım?
Ev malzemesini alırken
Etmiş, gelmez olaydım güzel yüzüne bakmaz olaydım. Çeşmenin başına bir güzelin mi eğilmiş süzülüp suya düşür mü? Yolun düştü semtimizden geçmez olaydım, gelmez olaydım güzel yüzüne bakmaz olaydım.
Son zamanlarda birçok insan kara bir maddenin etkisi altında. Bu karanlık maddenin kaynağını öğrenmem gerekiyor. Karanlık maddenin kaynağı analiz ediliyor. Yaptığım analizler sonucunda Doktor Richard Edward tarafından yapay bir kuantum alanı oluşturulmuş. Oluşturulan bu kuantum alanından karanlık bir madde açığa çıkmış. Teşekkür ederim Drax. Peki bu Doktor Richard Edward kim? 2005 yılında verdiği bir demeçte insan sağlığının kalitesini arttıracak bir enzimden söz etmişti ve bu enzimin kalitesini arttıracak bir kara maddenin oluşması gerekiyordu. Oluşmasına zemin hazırlamak için bir kuantum ağı oluşturdu. Sanırım Doktor Richard'ı sorgulamamız gerekiyor.
Teşekkürler Trex.
Doktor Richard Edward'la mı görüşüyorum acaba? Oo, kimleri görüyorum? Doktor Felix Pixe. Doktor, sizinle şu oluşturduğunuz enzim hakkında konuşmaya geldim. Demek çalışmalarımla yakından ilgileniyorsunuz. Doktor Felix. Enzimin oluşması için kara bir maddeye ihtiyaç var. Bunun farkındayım. Bu kara maddeyi kullanabilmeniz için de bir kuantum alanı oluşturmanız gerekiyor. Bu kadar ayrıntılı bilgi edindiğinize göre geri kalanını da tahmin edebiliyorsunuz umarım. Size yine de fazla zorluk çıkarmak istemem. Newport Town adında bir metanın yok olurken geride bıraktığı kalıntılardan buldum. Nasıl bulduğuma gelince öğrenmek sana kalmış doktor.
Ben o kokuyu bir kere daha duydum. Taner'e sarıldığım o kına gecesi. Evin önünde sarıldığım o gece. Taner'in kokusu babamın kokusuyla aynıydı. Ve ben o gün anladım ki o koku sevginin kokusuydu. Merhametin kokusuydu. Eğer bir söz düşerse bana, gönlü güzel insanlar olsun etrafınızda derim. Elinizden tutan, kalbinizden tutan insanlar. Ve onlara sımsıkı sarılın. Henüz vaktiniz varken sımsıkı sarılın.
Uzaktan bir sesin nameleri duyulur. O nasıl bir ses ki yürekleri yakar kavurur. Sert bir rüzgar eser, nice bulutları savurur.
Aşık oldun mu? Kardeşim, aşık oldun mu dedik. Hı?
Sen dört bacaklı. Do you speak Türkçe?
What dedin gülüm?
Burası hangi kıta oluyor?
Manhattan.
Hay aksi. Hala New York'tayız. Çekilin. Dalın, dalın, dalın.
Hey hey Smokinli! Dur bir dakika. Siz ne dümen çeviriyorsunuz bakayım?
Antarktika'ya kazı yapıyoruz.
Antika'ya mı?
Parayı koyacağın yer ceptir. Kalp değil yani.
Kalp değil. Servet elde etmeye heves ettik. Ve bu arada dedik ki servetimiz olursa rahatımız olur. Rahat yaşarız. Rahat olunca ne olacak? Taatımız çok olur. Böyle ibadetimiz, iyiliğimiz çok olur zannediyorduk. İş bildiğiniz gibi değil. Servetiyle insanın gafleti artar. Rahatı artınca da hastalığı artar. <laughs> Başınıza bela olur. Serveti gaye edinmeyin. Mal ömrün rahatı içindir. Ömür mal biriktirmek için.
Dünlere bakarsın katı katı, üzerine çekersin perde. Yoldan geçenler var da, her akşam gelenler nerede?
Hanginiz Kara Murat? Konuşun! Yoksa hepinizi kazığa oturturum.
Kara Murat benim. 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 Hı? Zor Bey. Nerede oğlum millet? Hani herkes Kara Murat benim diye atılacaktı.
Abi sanırım internette bir sıkıntı var. Film yavaş yükleniyor. Daha kimse inmedi.
Ne diyorsun?
Baksana abi, ben bile daha bu kadar inebildim.
Alçak internet.
Ben bu yaz neredeydim?
Nereden bilelim ya?
Size soruyorum, ben bu yaz neredeydim? Şaban, söyle ben neredeydim?
Vallahi Kayseri'de olabilirsiniz.
Hayır.
Malatya.
Hayır.
Gaziantep. Kahramanmaraş.
Değil oğlum, bu tarafa.
Edirne.
Tamam, çık dışarı.
Peki hocam. Bu kadar basitmiş mi?
Dur!
Ah.
Sınırdan çık.
Ha. Mesela Fransa.
Heh. Yürü.
İspanya.
Ha? Geç denizi.
Geçeme.
Niye?
E yüzme bilmiyorum, boğulurum hocam. <laughs>
Aptal, o zaman uç.
Peki uçayım.
Ha? Nereye geldin?
Nereye?
Söyle bakayım.
Sen söyle bakayım.
He?
Hı?
Hadi.
Hadi.
Ağzım sıkıdır ama dayanamadım Emrah. Babana verdiğim sözü tutamadım. Sana böbreğini veren babandı.
Burada benim sözümün üstüne söz söyleyecek varsa gitsin onların hizmetine girsin. Ben kimseyi öldürmek yok diyorsam kimse kimseyi öldürmeyecek.